Evet, bu videoya tıkladığınıza göre başka birinin düşüncelerinden yayılan güçlü negatif titreşim enerjilerinin kendi enerjinizi nasıl tükettiğini deneyimlemiş olmalısınız. Organik Zeka'ya hoş geldiniz. Düşünceleriniz enerji yaratır ve bu da etrafınızda manyetik bir alan oluşturur. Bu alan genellikle auranız, titreşimleriniz veya cazibeniz olarak bilinmektedir. Bu büyüleyici bir kavramdır. Bazı kişilerin etrafında bulunurken sizi rahat ve huzurlu hissettirdiğini, bazılarının ise sizi biraz huzursuz ve hatta bitkin hissettirdiğini fark etmiş olabilirsiniz. Bunun nedeni enerji alanlarının yaptığı etkilerdir. Toksik insanlar özellikle güçlü negatif enerji alanına sahip olma eğiliminde olurlar ve bu olumsuzluğun ana kaynağı onların düşüncelerinde yatmaktadır. Dünyaya kıtlık, eksiklik ve mağduriyet merceğinden bakarlar. Bilinçli olarak fark etmeseler de çevrelerindeki dünyaya sürekli olarak bu düşük titreşimleri yayarlar. Bu nedenle spiritüel rehberlik genellikle etrafınızı yüksek titreşimli enerji yayan pozitif insanlarla çevrelemenizi tavsiye eder. Ancak bu kişilerle karşılaştığınızda neler olur? Her gün işe gidip gelirken, iş yerinde ya da alışveriş yaparken toksik bir insanla karşılaştığınızda neler olur? Kendinizi onların enerji alanı içinde bulursanız herhangi etkin bir müdahaleniz olmadan tükenmiş hissetmeye başlayabilirsiniz. Enerji ve denge yasasına göre enerji bir dengeye ulaşana kadar kendiliğinden daha yüksek bir kaynaktan daha düşük bir kaynağa doğru hareket eder. Daha basit bir ifadeyle toksik insanlarla bir arada bulunduğunuzda onların negatif enerjisi sizi tıpkı maddenin ozmos yoluyla bir ortamdan diğerine geçmesi gibi etkileyebilir. Burada önemli olan nokta bu otomatik enerji aktarımını bilinçli olarak önlemek ve böylece onların toksik etkilerinden uzak kalabilmektir. Toksik bireylere sevgi ve şefkat göndermeyi önermenin onların bu davranışlarına göz yummak ya da onları onaylamak anlamına gelmediğini açıklığa kavuşturmalıyız. Bu, onların zehirli davranışlarını hoş görmeniz ya da size kötü davranmalarına izin vermeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Bunun yerine sevgi ve şefkat göndermek, olumsuzluk karşısında kendi esenliğinizi korumak için kullanılan bir yöntemdir. Çünkü sevginin enerji frekansı korku, öfke ya da nefret gibi duygulardan daha yüksektir. Birine kasıtlı olarak sevgi gönderdiğinizde kendi titreşim frekansınızı da yükseltmiş olursunuz. Bana kötü davranan birine neden sevgi göndermeliyim diye düşünebilirsiniz. Yanıt açıktır.
Bu kendi enerjinizi ve esenliğinizi korumakla ilgilidir. Geniş bağlamda başkalarına ne verirseniz onu geri alırsınız. Amaç toksik olarak kişiyi değiştirmek değil, ona karşı kendi tepkilerinizi değiştirmenizdir. Bu nedenle bir dahaki sefere kendinizi toksik bir bireyin yanında bulduğunuzda derin bir nefes alın ve onlara gerçekten sevgi ve şefkat duygularınızı gönderin. Hatta onları çevreleyen beyaz bir ışık hayal ederek onların enerjisini arındırabilirsiniz. Bunu yaparak olumsuzluklardan uzaklaşır ve durumla ilgili daha yüksek bir bakış açısı kazanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatıp sizi saran enerjiden yapılmış bir koruyucu kalkan olduğunu görselleştirin. Bu kalkan için herhangi bir renk seçebilirsiniz. Örneğin kırmızı rengini seçebilirsiniz. Bu enerji kalkanı koruyucu bir bariyer görevi görerek sizi çevrenizdeki tüm olumsuzluklardan koruyabilir. Hatta bunun bir ayna gibi çalıştığını ve zehirli enerjiyi kaynağına geri yansıttığını bile hayal edebilirsiniz. Bu görselleştirme enerjisel sınırlarınızı korumanıza yardımcı olur ve sizi olumsuzluğun zararlı etkilerine karşı koruyabilir. Bedeniniz sizi negatif ve düşük titreşimli enerjilerden koruyan görünmez bir kalkan görevi gören ve auranız olarak bilinen bir enerji alanıyla çevrilidir. Auranız ne kadar güçlü olursa bu olumsuz etkileri o kadar kolay uzaklaştırabilir. Auranızı temizlemek ve güçlendirmek için çeşitli teknikler bulunmaktadır. Basit bir yöntem şöyledir. Tüm bedeninizin parlak beyaz bir ışıkla çevrelendiğini gözünüzde canlandırmaktır. Bu görselleştirme enerji alanınızı temizlemeye ve onu güçlendirmeye yardımcı olur. Bir başka yöntem de avuç içlerinizi birbirine bakacak şekilde yaklaşık on beş santimetre aralıklarla tutmanız ve ellerinizin arasında hissettiğiniz enerjiye odaklanmanızdır. Ardından bu enerjiyi nazikçe dışarı doğru iterek etrafınızda görünmez bir koruyucu fanus oluşturun. Bu egzersizi günde birkaç kez tekrarlayarak alışkanlık haline getirebilir, auranızı güçlendirebilir, kendinizi olumsuzluklardan ve istenmeyen enerjilerden koruma yeteneğinizi yükseltebilirsiniz. İbadethaneler gibi yüksek enerjili yerleri sık sık ziyaret etmek, içsel huzur ve esenlik duygularınız üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. Bu yerlerin neden genellikle huzur ve sakinlik havası yaydıklarını daha önce hiç merak etmiş miydiniz? Buradaki sır, kolektif bilinç olarak bilinen kavramda yatmaktadır. Zaman içinde sayısız birey dua etmek, meditasyon yapmak veya ruhani uygulamalara katılmak için bu gibi yerlerde toplanmıştır. Onların kolektif niyetleri ve pozitif enerjileri bu yerlerin titreşim frekansının yükselmesine katkıda bulunur. Bu, neşeli ve iyimser insanların etrafında olmaya benzer. Onların yüksek titreşimleri sizin titreşimlerinizi de etkileyerek ruh halinizi ve enerjinizi kendiliğinden yükseltir. Özellikle dindar veya spiritüel eğilimli biri olmasanız bile bu öneriyi denemenizde fayda var.
Bu tür yerleri açık bir zihinle ziyaret etmeniz, kendi enerji alanınızda olumlu bir değişim yaşamanıza yardımcı olabilir. Bu, kolektif niyetin gücünün ve yüksek titreşimli ortamların genel esenlik duygumuz üzerindeki etkisinin bir kanıtıdır. Videonun bu bölümünde zihninizi yüksek titreşimli bir içerikle buluşturacaksınız. Amaç düşünce sisteminizi değiştirmektir. Bunun karşılığında enerjisel alanınız da değişir. Yüksek titreşimli içerikle meşgul olarak kendinizi farklı ve daha iyi düşüncelere açarsınız. Bu yeni düşünceler yavaş yavaş zihninizi meşgul eden eski düşüncelerin yerini alır. Zamanla düşünce sürecinizdeki bu dönüşüm genel enerji alanınızda bir değişime yol açar ve sonuçta daha olumlu ve uyumlu bir yaşam tecrübesine katkıda bulunur. Yaşamın yin-yang, negatiflik, pozitiflik, aydınlık, karanlık gibi zıtlıkların hassas bir dengesi olduğunu aklınızda bulundurun. Elementlerin bu karışımı varoluşun doğal bir parçasıdır ve bunu değiştirmek bizim kontrolümüz dışında bulunmaktadır. Bunun farkına vardığımızda esenliğimize hizmet edecek şekilde tepki verebiliriz. Bedenimizin ruhsal enerji sistemi karşılaştığımız her şeyi ve herkesi hissetmemizi ve algılamamızı sağlar. Bu sistem sayesinde havadaki gerilimi fark edebilir, potansiyel tehlikeyi algılayabilir ya da tamamen tükenmiş hissedebiliriz. Bu nedenle kendimizi nasıl koruyacağımızı ve enerjimizi nasıl muhafaza edeceğimizi öğrenmek oldukça önemlidir. Fiziksel bedenimizin yanı sıra genellikle çıplak gözle görülemeyen, oldukça yüksek frekanslı titreşimlerden oluşan bir enerjisel alanımız vardır. Bedenimizi çevreleyen bu enerji alanı aura olarak bilinir ve dışa doğru yayılan yedi katmandan oluşmaktadır. Bu katmanlar bedenimizdeki çakralar olarak bilinen yedi enerji merkeziyle bağlantılıdır. Eğer sık sık bunalmış hisseden biriyseniz, özellikle de empatik ve hassas biriyseniz, yalnızca kendinizi korumanız yeterli değildir. Aynı zamanda enerjinizi de güçlendirmeniz çok önemlidir. Birazdan keşfedeceğimiz şey de tam olarak budur. Bu enerjileri etkili bir şekilde yönetmek için atabileceğiniz birkaç adım vardır. Her şeyden önce kendi ihtiyaçlarınıza öncelik vermeniz gerektiğini aklınızda bulundurun. Aileniz veya arkadaşlarınız gibi başkalarıyla ilgileniyor olsanız bile kişisel ihtiyaçlarınızı göz ardı etmemelisiniz. Hepimizin derinlerde yatan arzuları vardır. İster dinlenme ihtiyacı, ister yaşam yolculuğumuzda anlamlı bir şeyle bağlantı kurmak olsun, isterse de spiritüel uygulamaları keşfetme dürtüsü olsun, mutlaka bir şeyler vardır. Hayatın yoğunluğu içinde bunları göz ardı etmiş olsanız bile bu ihtiyaçlara ilişkin farkındalığınızın arttığını hissediyor olabilirsiniz.
Bu dönüşüm ihtiyaçlarınızı kabul etmeyi ve onlara yönelmeyi gerektirir. Kendi ihtiyaçlarınızı karşılamanın bencilce bir eylem olmadığını anlamanız oldukça önemlidir. Bu kendinizi başkalarından üstün tutmakla ilgili değil, kendi hayatınızın bardağını yeniden doldurmanızla ilgilidir. İhtiyaçlarınızı besleyerek ve öz sevgi pratiği yaparak aslında bu bardağı dolduruyor ve etrafınızdakilere sunacak önemli bir şeye sahip olmanızı sağlıyorsunuz. Bu sıklıkla göz ardı ettiğimiz önemli bir kavramdır. Çoğu zaman kendi refahımız pahasına başkalarına öncelik verir ve öz bakımın önemini unuturuz. Şunu unutmayın, bu bencillik değil, daha tatmin edici ve bereket dolu bir yaşam sürmeye yönelik atılmış olan önemli bir adımdır. Bu hatırlatmayı ciddiye alın ve kendinize ve ihtiyaçlarınıza özen göstermeye başlayın. Bu aşamada dikkate alınması gereken bir önemli diğer noktada farkındalığın gücüdür. Kendimizi sürekli olarak maruz bıraktığımız şeyler içsel durumumuzu derinden etkileyebilir ve bu da enerjimizi etkiler. Enerjimize özen göstermenin devam eden ve gelişen bir süreç olduğunu anlamak oldukça önemlidir. Siz büyüdükçe ve değiştikçe enerji ihtiyaçlarınız da değişecektir. Enerji bakım rutininizde yeni uygulamalara veya ayarlamalara açık ve uyarlanabilir kalmanız çok önemlidir. Tüm bu unsurları hayatınıza entegre ederek sağlıklı ve sürdürülebilir bir enerji ekosistemi oluşturabilirsiniz. Bu denge size yalnız fayda sağlamakla kalmaz, aynı zamanda çevrenizdekileri de olumlu yönde etkileyecektir. Enerjinize özen göstermenin bir saygı ve öz sevgi eylemi hem kendinize hem de dünyaya bir armağan olduğunu unutmayın. Işığınızı yaymaya devam edin. Zekamız organik olsun.